Kaplumbağa gibiyiz. Evimizi sırtımızda taşıyoruz.
Benim midem delindi açlıktan.
Amma da acıkıyoruz. Midemizde solucan mı var ne?
Ben yoruldum da. Cimbomların maçını da kaçırdık. Kim bilir kaç çekecekti gene aslanlar.
Avucunu yala. Trabzon hamsi tava gibi yapacaktı sizi.
Bak bozuşmayalım gene.
Peki peki, bozuşmayalım.
Canım kuşum. Güzel kuşum. Seni de karnı acıktı mı? Aklıma bir şey geldi. Mızıkan yanında mı?
Yanımda.
Mastikayı çalar mısın?
Kız işin yok mu senin? Aç karnına mastika çalınır mı?
Sen mastikayı çalarsan karnımız doyacak.
Nasıl?
Sen çal görürsün.
Çalalım.
Harika değil mi?
Çok güzel.
Çok tatlı bir çocuk. Tam aradığımız gibi.
Müthiş bir çocuk.
Hadi bakalım güzel amcalar, ablalar, abiler, pamuk eller cebe. Hadi abiler, hadi Fatoş'u görün. Hadi bakalım güzel amcalar, ablalar,
Senin çocuğun mu?
Evet, ne olacak?
abiler, Fatoş'u görün.
Ben rejisörüm. Ne zamandır çevireceğim film için böyle yetenekli bir çocuk arıyorum.
Hadi başka kapıya.
Baba ne kadar çok para, karnımız doyar.
<laughs>
Aferin sana. İsmin ne bakayım senin?
Fatoş.
Demek ismin Fatoş.
Ne o, beğenemedin mi?
Beğendim tabii. Hiç beğenmez olur muyum? Çok güzel isim.
Çok para kazanacaksınız. Yüz bin, iki yüz bin.
Lira mı bu?
Lira tabii. Başarırsa zamanla milyon bile alır.
Milyon?
Milyon. Ya şuraya bak, elli lira yüz lira değil ufaklık, binlikler havada uçuyor.
Ufaklık deme, bozuluyorum ha.
Peki peki.
Yani ben Türkan Şoray gibi, Fatma Girik gibi artist mi olacağım? Ama aşk sahneleri çevirmem.
Tamam. Aşk sahnesi yok. Yarın saat tam on birde şu karttaki adrese gelin. Çocukla tecrübe filmi çekeceğiz.
Tecrübe filmi başarılı. Buyurun, üç filmlik anlaşma. Birinci film için iki yüz elli bin, ikinci film için beş yüz bin, üçüncü film için yedi yüz elli bin lira. Beğenmedin mi?
Beğenmem icap eder mi?
Elbet. Babası olarak imzala lütfen.
Olmaz. İlk film bir milyon, ikinci film iki milyon, üçüncü film üç milyon. Bir sene sonra da serbestiz.
Çıldırmışsın sen. Dünyada olmaz.
Siz bilirsiniz. Yürü Fatoş.
Bir dakika. Bir dakika lütfen. Bu çocuğu muhakkak almamız lazım.
Gelin. Oturun konuşalım. Bütün şartlarınıza peki. Yalnız üçüncü filmden benim için beş yüz bin lira indireceksiniz.
Bizde pazarlık yok, fiyatlar maktul.
Ha peki. Peki oturun başımın belaları. Oturun.
Hakaret yok.
Oturun Kemal Bey. Oturun Fatoş Hanım. Lütfen canım. Canım.
Ha şöyle, bugüne bugün artist ve de menajeriyiz. Kibar olalım biraz. Ha, filmlerde Fatoş'un giyeceği kıyafetler de size ait. Onu da ekleyin lütfen.
Ha. Ya sabır, Allah'ım sen sabır ver bana.
Filmin adı mı bu?
Tamam, tamam onu da yazdım.
Ha, bir şey daha var.
Daha ne istiyorsun? İstersen ceketimi, pantolonumu da al canım.
Haşa, onlar bana yakışmaz. Küçük, küçücük bir şey. Altı milyonluk anlaşma için beş yüz bin lira avans olmaz.
Peki ne olur?
beş yüz bin lira avans bu film için, bir milyon lira da anlaşmanın tamamı için. Yani bir milyon beş yüz bin liracık canım.
Beş yüz bin lira çık, he? <laughs> Beş yüz bin lira çık.
Tamam değil mi? Kilotuma kadar soydunuz beni.
Yo, onu istemem aman. Değil mi Fatoş?
Püf, istemeyiz tabi.
Buyurun efendim, emriniz.
Şu anlaşmayı acele yazıp getirin. Sonra da gazetecileri içeri alın.
Baş üstüne.
Nasıl oldun baba, beğendin mi?
Nefis, beğendim. Hem de çok. Harika.
Seni çok seviyorum baba.
Ben de seni. Gel şimdi odanı da gör.
Baba, ne kadar güzel bir oda. İçinde Barbie'ler var. Ne kadar güzel bebekler var. Ah canım, bir tane bebeğim. Çok sevdim seni. Baba, çok güzel elbiseler almışsın bana.
Çok, çok da yakışacak ama.
Sen de kendine güzel elbiseler alsaydın keşke. Lacivert, kahverengi, sonra zenginler gibi kravatlar, ipek gömlekler.
Boş ver. Bunlar çok bile. Öyle kravatla, yeni elbiseyle filan rahatım kaçar benim. Yok ütüsü bozulacak, yok leke olacak. Değil mi?